Yani suçlu ya da kötü olmamak için her şeyi temizlemek istiyorsun, öyle mi? Hem de bir kere değil, tam dört kere. Bu ilk ne zaman başladı Safiye? Dört ne ifade ediyor senin için?
Dün bitirdim. Heyecandan bekleyemedim. Sen de oku istedim hemen.
Tamam okurum.
Ama oku, mutlaka oku. Tamam mı? Dördüncü sayfa, dördüncü dizi.
Tamam. Okuyacağım ama git lütfen.
Dört.
Tamam.
Yarın saat dörtte aynı katta.
Allah'ım. Allah'ım ne yapacağım ben? Ay, dörtte diyor. Ancak dört kere yıkadığımda temizleniyormuş gibi geliyor. Anca o zaman rahatlıyorum. Sanki o zaman böyle kirlerinden arınıp masum bir şeye dönüşüyor.
Yani Naci'nin o genç Safiye'ye ilk kez hissettirdiği gibi. Masum ve temiz.
Annemin yaptığının tam tersi. O bana hep sanki kötüymüşüm, e, kirliymişim gibi hissettirirdi.
Yani suçluymuşsun gibi.
Ama bu yıkamalar annem ölmeden önce yoktu. Sonra başladı. Ben hastaneden çıktıktan sonra yaşarken ona layık bir evlat olamadım. En azından öldükten sonra gözüne gireyim dedim. Annemden bile titiz olursam belki o zaman benimle gurur duyar. İşte bana kızmaz dedim. Ancak o zaman.
Yani annenden onay görmek istedin. Zamanında alamadığın onayı telafi etmek istedin. Annenin öldüğünü kabul etmiş olsaydın bu umudun hiç kalmayacaktı. Sen de o yüzden sanki annen hiç ölmemiş gibi onu yaşatmaya çalıştın.
Ben o çöpleri o yüzden atamadım. Yani ya içlerinden yanlış bir şey atarsam annem kızar diye korktum. O yüzden hep biriktirdim onları.
Ben o çarşafları bir gün yıkayacaktım. Annem çok tutumluydu. İsraftan hiç hoşlanmazdı. Çok dikkat ederdi. Hiç sevmezdi israfı. Eğer atsaydım başıma kötü bir şey gelirdi. Annem, annemi kızdırmış olurdum çünkü.
Hata yapmaktan ne çok korkmuşsun Safiye. Hata yapmamak için de her şeyi kontrol edebileceğin bir halde tutmuşsun. Keskin kurallar koymuşsun. Bu kurallara uyarsan her şeyin yolunda gideceğine inanmışsın. Ancak bunlar seni rahatlatmış. Tüm bunları onaylanmak ve kabul görmek için yapmışsın.